Evet arkadaşlar, bugün dersimizde, bir önceki dersimizde veri tabanı hazırlamıştık. DB kütüphane diye. Bu derste ise CodeIgniter'da generator diye bir şey göreceğiz. CodeIgniter. Generator. Bu site bize sitemizi yapacak. Öyle diyeyim. Asıl işimizi yapacak. Sitemizi yapalım. Ben daha önceden bir tane yapmıştım. Bunu bir sileyim. <clears throat> Evet, yapacağımız ilk iş veri tabanını buraya yüklemek SQL şeklinde. Tabii onun için biz burada oluşturduğumuz veri tabanını şu şekilde diyerek, bir kütüphane diyerek nereye şey yapalım, belgelerimin içine kaydetsin. Kaydetti. Evet, tamam. Şimdi upload diyorum. Nerede? Belgelerimin içinde. Evet, şimdi veri tabanımız bu. Bizim elimize oluşturdu. Burada ikinci aşamamız, yani veri tabanını seçtik. Şeyler geldi. Şimdi bir sonraki aşamamız bunlara tablolara tek tek, mesela yazar en alttaki tablodan başlayalım. Yazar tablosu. Yazar tablosu bu seçmek biz otomatik bir validation, yani doğrulama verelim. Ne olsun? Yasaklı mı? Yasaklı mı da bir doğrulama olmasın. <coughs> Yazar adı maksimum mail ile. Evet. Aynı zamanda yazar adını şey de yapalım. Boş geçilemesin yazar adı. Nasıl yapıyoruz onu? Şöyle görüyoruz. Required diyoruz arkadaşlar. Boş geçilemesin diye. Öncelikle validation'lar ne? Onu bir göstermek istiyorum size. Bakın arkadaşlar.
Evet, buraya yapmışım. Bunu bir kaydedeyim. İndi. Geldi. Evet arkadaşlar. Öncelikle nedir? Ondan bahsedeyim. Yine internette bir yerden bulmuştum. Güzel bir şekilde açıklamasını yapmışlar. Trim. Eğer validation'larda burada add rule'de bakın şurada yapalım. Required var. Trim'i bulamadım, göremedim ama. Neyse, required. Required neymiş? Boş değerin bırakılmasını önler. Yani bunu seçerseniz boş geçilemez olur. Biz burada required. Aynı zamanda yazar adı maksimum kaç karakter? 50. Onun için bakın max length değerin maksimum karakter sayısını belirtir. Sonra maksimum 50. <clears throat> Yasaklı mı herhangi bir şey girmemiştik. Başka ne yapılabilir? Okuyalım isterseniz bir. Matches değerlerin birbiriyle aynı olup olmadığını. Hani bu şifre şifre kontrol var ya, orada matches'ı kullanırız. Burada min length minimum karakter, max length adından anlaşılır maksimum karakter, extra length değeri sabit karakter uzunluğunu kontrol eder. Yani bu bizim nerede işimize yarar? Mesela 13 karakterde demiştim değil mi? 13 karakterde bunu kullanırız. Hani işte barkod numarasını kontrol ediyoruz. 13 karakter ve 13 karakter mi değil mi? Burada işimize yarar. Alfa değerin yazı olup olmadığını kontrol eder. Yani işte sayı var mı değerin içinde yoksa sadece karakterden, alfabe karakterlerinden mi oluşuyor? Onu kontrol eder. Yazar adında bir sayı olmaz. Aslında bunu verebiliriz. Alfayı verebiliriz ona. Hatta verelim. Kaydet. Alfanümerik değerin yazı veya sayı olup olmadığını kontrol eder. Mesela bunu aslında çok vermemize bir gerek yok. Yani adres verisinde mesela. Alpha dash değerin yazı, sayı, tire, alt tire olup olmadığını kontrol eder. Nümerik değerin sayı olup olmadığını kontrol eder. Bu önemli. Nümerik. Kullanacağız ileriki bölümlerde. Integer, şimdi değerin integer olup olmadığını. Yani hocam integer ne? Sayı ne? Hani integer'ın bir maksimum bir minimum limiti vardı ya. İşte burada onu, yani değer integer ise mesela integer veri alıyorsunuz.
Ona integer validation'ını verin ki o integer'dan fazla girdiğinde hata almasın. Güzel olur yani. IsNatural değerin doğal sayı olup olmadığını kontrol eder. IsNatural no zero, yani sıfırsız doğal sayı olup olmadığını. Valid email değerin gerçek bir e-mail olup olmadığını kontrol eder. Yani e-mail olarak girilmiş mi? At simgesine muhtemelen burada bakıyor. İşte noktalara bakıyor. Valid emails değerin gerçek e-mail olup yani değerlerin hani birden fazla e-mail adresi giriliyorsa bunu yapıyor. Valid IP, IP adresin gerçek olup olmadığını kontrol eder. Biz yazar adı olarak bir alfa, yani yazarın adı sadece şeydir. İşte yasaklamaya vermiyorduk zaten. Hepsi bu kadar. Bu kadar yeterli bizim için. Yazara verebileceğimiz şey buydu. Yayın evi, bu arada yayın evinde bir eksiğimiz var. Tüh, tüh, tüh. Yanlış yapmışız. Ne? Çünkü yayın evi yasak. Ha, burada tamam. Adı. Ha, yerlerini değişik yapmışım. Tamam, olur o kadar. Evet, bunu da otomatik yapalım. Max length bu sefer 100. Yine neydi? Alfa olsun. Yani sadece yazı olsun yayın evi. Sonra aynı zamanda başka ne olabilir? Ne olabilir? Boş geçilemesin. Required. Başka da bir şey yok aslında. Yeterli. Sonra öğretmen. Bakın burada otomatik yapalım. Öğretmen adı soyadı maksimum 50. Adı soyadı aynı zamanda yine dediğim gibi alfa. Yani sadece yazı olacak öğretmen adı. İşte başka da bir şey şimdi gerek yok. Ama öğretmen tel. Tel önemli işte. Telefon numarası sadece nedir arkadaşlar? Sadece sayıdır değil mi? Ondan dolayı nümerik işaretleyeceğiz. Big int 10, aslında 10 karakter integer demiş ama bu big int aslında doğru da değil ya. Integer değerli arasında değil. Şu bunda integer. Neyse, ileride yanlış olursa geri tekrar sileriz. Silmeye de gösterdim. Yani bu vesileyle. Ama yok yok. Şunu ben integer'ı silmek istiyorum arkadaşlar. Evet. Numeric sadece sayılardan olsun. Bir de hani boyut işte 10 karakter olduğunu nereden şey yapıyoruz? <clears throat> Değer olup olmadığını İşte karakter uzunluğu maksimum ve minimum değeri aslında verebiliriz. Şu extra length var ya, onu seçebiliriz aslında. Extra length'i. Çünkü 10 karakter olmalı. Evet. Bakın. Kaç karakter? 10 karakter olmalı. Kaydettim. Yani hem sayı olacak hem de 10 karakterli bir sayı olacak. Şimdi güzel oldu. TC kimlik numara aynı şekilde buna da aynısını yapacağız. Integer, yine buna integer'ını kapatmak istiyorum. Integer değil bizim derdimiz. Geldik. Sadece extra length yani 11 karakter olacak TC kimlik numarası. Aslında TC kimlik numarasının birkaç tane daha şey var ama neyse, extra length. Sonra sadece nümerik yani sadece sayı olacak. Tamam. Başka da şimdilik bir şey yok. Şifre bölümü sadece boş geçilemez olsun. Başka da bir şey olmasın. Sadece required. Yani boş geçilemesin. Bu öğretmen. Evet. Öğretmene bu arada e-mail vermemişiz. Gerek yoksa. Evet, şu an yeterli. Başka da bir şey yok. Öğretmen tablosu da tamam. Geldik öğrenciye. Otomatik bir verelim. Neler verdi. Sonradan istersek düzelti. Yasaklamaya dokunmuyoruz. Çünkü checkbox yani ticket yasaklı mı? Eğer 1 ise işaretli olur. 0 ise işaretsiz olur. Onun için biz buna işaretsiz de olabilir. Onun için herhangi bir form validation vermeye gerek yok. Öğretmen no. Öğretmen no integer olacak. Evet, integer değer aradığında. Doğru. Sonra öğretmen no ÖG, pardon, ÖGR no yani öğrenci no. Aynı zamanda sadece sayıdır. Yani ikisi de aynı şey ama ne olsun. Öğrenci max length 50. Öğrenci adı soyadı. Boş geçilemesin. Required. Boş geçilemez. Sonra adı soyadı. Başka bir şey yok. Yeterli.
Min ile max length 100 email. Aynı zamanda email olduğu için burada valid email, yani email olduğunu olmadığını kontrol etsin. Sonra required olsun, boş geçilemesin. Ya da boş ver email, yani çocuğun boş geçilebilsin aslında. Niye çocuğun bir e-maili yoksa yapacak bir şey yok. Başka da bir şey yok. Yeterli. Öğretmen tel integer'ini kapatalım. Öğretmen tel, şuradan telefon numarası dediğim gibi 10 karakterde. Sonra sadece sayıydı. Yani numerikti. Sonra başka da bir şey yok. Öğrenci TC. TC arkadaşlar hem nümerik hem de 11 karakterli. Integer'ini kapatalım. Evet. Şifre sadece boş geçilemez. Tamam. Hepsi bu kadar. Şimdi <clears throat> tamam. Bu kadar. Öğrenci de tamam. Kitap ver tablosu ve kitap tablosu. Burası biraz çetrefilli arkadaşlar. Nedir? Çünkü bakın burada bu öğrenci ID, ÖGRT ID, öğretmen ID'dir değil mi? Onun için ilişkilidir yani. Öğretmen tablosunun ekranda gözükecek kısım öğretmen adı soyadı olacak. Şey ise hangi tabloyla ilişkili? Öğretmen ID tablosuyla ilişkili bu konu. ÖGRT ID. Ama ekranda gösterilecek kısım öğretmen adı soyadı olacak. ÖGR ID ise şu yani. O da aynı şekilde öğrenci tablosuyla ilişkili. Öğrenci tablosunun öğrenci adı soyadı ile ilişkili. Evet, öğrenci adı soyadı. Veriliş tarihi text box değil, date time. Ama bakın burada date yok. Herhalde HTML5 form kontrolü olarak gösterilmiyor. Biz bunu input tipini bunu elle düzelteceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Pardon, şunu elle düzelteceğiz. Bunu da yaparız. Adet burada da bir şey yok. Şeyleri verelim.
Herhangi bir buna validation vermeyi düşünmüyorum. Neden vermeyi düşünmüyorum? Zaten bu seçme kutucuğundan alacak. Siz yani bu drop down list'ten alacağı için sadece boş geçilemesini desek. Şöyle otomatik diyelim. Auto build. Bakalım kendine verecek. Sadece buna verdi bakın. Diğerlerine hiç vermedi. Adet verisine. Adet verisine verdi. Boş geçilemez dedi. Yani pardon, integer dedi. Ve ne diyelim? Ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim? Boş da geçilemez. Hepsi bu kadar. Tamam. Kitaplar da bitti. Bir de kitap tablosu. Bu da ilişkili çocuklar. Ne ile ilişkili? Mesela yazar ID. Yazar tablosuyla ilişkili olacak. Yazar tablosu yazarın adıyla. Yine ekranda gözükecek kısım yazar ID. Sonra yayın evi ID. Şu. Neyle ilişkili olacak? Yayın evi ile ilişkili olacak. Ekranda gözükecek kısım yayın evi adı olacak. Evet, bu da tamam. Otomatik verelim. Ne verdi? Kitap adı olarak maksimum 100 dedi. Ben boş geçilemez diyeyim sadece. Başka da bir şey vermeyeyim. Barkod 13 karakter. Barkoda vermek istiyorum. 1. Barkod yazı olmaz. Sadece nümerik olur. Sayı yani. Ve sayıyı verdik. Aynı zamanda boyutu da olur. Extra 13 demek. 13 karakter demiştik. Burada da 13 vermemiz lazım. Evet. Aynı zamanda barkod boş geçilmemeli. Evet. Tamam. Adet integer olmalı. Bir de adet bölümü required. Yani boş geçilmesin. Tamam. Bu kadar. Tüm şey bitti. Validation bölümleri de bitti. Burada gerekli düzenlemeyi yapacağız. Ne? Burada hangi tipte istiyoruz? Ben admin LT'yi seviyorum. Güzel. Database'imizin ismi neydi? DB kütüphaneydi. Kütüphane. Database'in hostname'i localhost'tu. Localhost. Nereden biliyorum? Bakın buraya geldiğimde database'in bir zaman geldiğimde Database Properties. Bakın burada aslında kendisi ben o kadar UTF-8 Unicode Turkish TV seçmeme rağmen niye yapmamış? Bunu düzelteyim de sonra geri kalanları yaparız beraber. Evet. Database Properties. Bir türlü olmuyor. Bakın düzelttim. OK dedim. Tekrar yapmama rağmen maalesef düzelmiyor. Bir hareket veri tabanını bitirdik. Buraya dikkat edeceğiz. Çünkü bundan dolayı, karakter probleminden dolayı hata alabiliriz. Bunu biliyorum. Şu benim veri tabanı sunucum arkadaşlar. MySQL diye. Burada bakın hostname'im neymiş? Localhost'muş. Bakın ne yazdım burada. DB hostname localhost. DB kullanıcı adı root. Nereden biliyorum? Bakın username ne? Root. Şifrem yok arkadaşlar. Olsa zaten sorardı. Onun için şifre bölümünü siliyorum. Projemin ismi kütüphane otomasyonu. Kütüphane otomasyonu. Base URL, Base URL'i ne olduğunu anlatacağım. Şimdi önce bir projemi oluşturayım isterseniz. File, New Project diyelim. PHP, PHP Application, New diyelim. Yeni bir isim verelim. Ne olsun? PHP kütüphane. PHP kütüphane diyorum. PHP kütüphane diyor. Next, next, finish dedim. Evet arkadaşlar, PHP kütüphane oluştu. Şimdi bakın ben bunu çalıştırdığımda evet, portum 8080 olduğu için şu şekilde PHP kütüphane. Evet, neden çalışmıyor?
Yani index.php. Arkadaşlar, benim daha önce de zaten sıkıntı çıkarmıştı. Apache serverında bir sıkıntı var. Yani bir sürü işte bulut sistemiydi, port açtım, port kapadım. Ondan kaynaklanıyor muhtemelen. Sunucum çalışmıyor ama ne olduğunu anlatmak istiyorum kısaca. Şurası localhost 8080, hani benim proje çalıştığında, yani projem çalıştığında sürekli bütün sayfalar bunun içinde olacak. Buna işte base URL diyoruz şuraya. Base URL. Bunun içinden devam ediyorlar. Onun için şunu kopyalıyorum. Şimdi proje çalışmayacak ama neden çalışmıyor bir türlü anlamadım. Çok ilginç bu bizim. Hatta ben XAMPP server kurmuştum bilgisayarıma. XAMPP server hata verdi. Sonra WAMP kurdum. WAMP çalıştı. Yani portunu değiştirmemle çalıştı. Şimdi ama yine sıkıntı veriyor. PHP çalışıyor sıkıntılı bir şekilde. Localhost çalışıyor gibi. Ama kendi projeme gelince ama pardon, düşündüğüm olmasın. Düşündüğüm olmasın. C W W W. Evet arkadaşlar. Evet, bir hatamız var. Hatamız şu. Neden çalışmadığını söyleyeyim. Şimdi bunu ilk kurduğumda WAMP'a göre kurmuştum. Bakın yeri şurası. Nerede oluşturmuş? Dosyaları. Bakın Document NetBeans projenin içine oluşturmuş. Buraya olmaz. Benim Apache server'ımın çalıştığı yere kurmam lazım. Bunu tekrar silip tekrar yapacağım. File, New Project diyorum. PHP Application, Next, konumu. Konum önemli. Sunucum benim C'nin içinde, WAMP'ın içinde, www burası. Evet, bunun içinde projenin ismi ne? PHP kütüphane. Evet. Şöyle PHP kütüphane olacak.
Next diyorum. Adres yol şu şekilde olacak diyor. Ama benim yolum nasıl? Böyle değil. 8080 portunu istiyordu. Sizde istemeyebilir. Ben port değişikliği yaptım. Normalde 80 portu çalışıyor ama ben de maalesef 8080 çalışıyor. Onun için şu şeyden sonra, localhost'tan sonra ben düzeltme yapmam gerekiyor. 8080. Evet, şimdi böyle lokalde çalışan. Next diyorum. Next diyorum ve finish diyorum. Evet, şimdi bu projeyi çalıştırıyorum. Bakın PHP projesi çalıştı. Hatta bir şey yazayım. PHP projeme Bismillah diyerek işe başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet, başladık. Tamam, çalışıyor. Sıkıntısız bir şekilde. Evet, o zaman şuradaki dediğim gibi gelelim, projeyi çalıştıralım tekrar. Şu bölüm, yani HTTP 8080 kütüphaneye kadar olan bölüm benim base URL'im. Evet, burası benim base URL'im. İnternet sitesini açıyorum. Benim base URL'im burası. Session herhangi bir değişik şey kullanmayacağım. Bu kadar. Şimdi geldim, hepsi bu. Get code diyorum son olarak. Proje. Evet, hazırladığı kodları gösteriyor. Birkaç yerde değişiklik yapacağım. Gerisi tamam. Bizimkiyle aynı. Admin LTE'li olsun istiyorum dedim. Evet, şu an atıyor. Evet, burada. Evet, ayıklıyorum. Ayıkladı. Burası çalıştı. Kopyaladım. Nereye? Benim Apache server'ımın içindeki bu klasörün içine atacağım. Nerede benim Apache server'ım? XAMPP'ın içinde, www'nin içinde PHP kütüphane indeksi siliyorum. Yerine yapıştırmadan önce şöyle diyeyim. Aslında bir şey yani kaçırdık. PHP şey arkadaşlar, bir admin paneli, bir de site paneli yapsak. Ama yok, bizim site yapmayacağız. Biz otomasyon yaptığımız için pek şeyde işimiz olmayacak. Basit bir site arayüzü yapsam yeter. Onun için direkt ben projeyi bunun içine atıyorum. Evet. Yapıştır. Geldi. Hemen bakalım çalışıyor mu? Evet, projemiz burada. Çalıştır dedik.
Evet. Index PHP'yi aradı tabi. Bulamadı. Ama korkmaya gerek yok. Basit şeyler olacak. Şu kontrollerin içinde TBL kitap diyorum. Şimdi kontrol içinde TBL kitap kontrolüne gel dedim. Evet, geldi. Projem burada. Evet arkadaşlar. Bu kadar. Bir sonraki derste nasıl düzenleme yaparız? Bak basit birkaç tane düzenleme yapacağız. Ve bir web sitesinin bütün şeyini ne derler? Tablolarına ekleme, silme, güncelleme işlemleri nasıl yapılır? Bakın ADD dedim. Görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde. Save dediğimde bana hatalarımı da söyleyecek. Güzel bir arayüz oluşturdu bize. Bunu Codeigniter sayesinde yaptık. Codeigniter işte Model View Control altyapısını kullanır. Bir sonraki derste hani bunlardan bahsederiz. Yavaş yavaş ben bu projede tümden gelim yöntemiyle, yani projeyi oluşturup sonra yavaş yavaş hani bunlar nasıl yapılırı anlatmayı düşünüyorum. Zaten bu projeyi eğer bu videolarda izliyorsanız belirli bir altyapınız var diye kabul ediyorum. Ondan dolayı anlayacağınıza inanıyorum. Bu dersimizi burada keselim. Bitirelim. 30 dakikada olmuş zaten. Bir sonraki derste görüşmek üzere.